Heh. Beşiktaş ne olur Beşiktaş?
Beşiktaş için zor maç. Saldıracaklar Beşiktaş.
Kim? He.
Saldırıp başarılı sonuçlar alırsa öyle götürebilir. Ama bir de yıkıldılar mı, dağıldılar mı, of fiyasko. Tam fiyasko olur
Oynanır mı oynanmaz mı yani?
ya. Ya bu hafta hiç sokma bence.
Beşiktaş ha?
Yani sokma ya, sokma.
Ama
Bırak paraya bak.
<laughs> sokma. Ya Galatasaray maçında da iyi oynadık da hani.
Vallahi diyorum, bırak paraya bak. Ya tamam da kendi takımını sokma bu kumarın içine.
He.
Anladın mı?
Bu şey Marmaris Nazilli. Nazilli Paso berabere kalıyor. Son 4-5 haftadır berabere. Ama Marmar yine deplasmanda.
Ama gene deplasmanda bu tip takımlara hep genelde 1 oluyor. En fazla 0 oluyor. 2 alan çok nadir yani. Gözle görülür. Var.
Senin sürprizin var mı şurada Sevilla'dan başka? 4'e. Şu 3'ün üzerine çıkacak maç.
Bunlar çok tanımadığım takımlar yani. Şu Kızıl Yıldız yükselişte ama rakibi de bu Kızıl Yıldız gene alabilir yani.
<laughs> Gene siyah adam <laughs> zaten.
Boca Juniors var. Boca Juniors var. 1.30. Ne? Neden kötü?
Ben sana sürpriz soruyorum, 1.30'luk maç veriyorum bana. Kızı.
Ama hayır, biz onu unuttuk.
Ha. Ha doğru ya, onu da ekle.
Unuttuk.
O maçı niye oynamıyorum ben biliyor musun? Şimdi diyelim kupon gidiyor. 6 maç oynadın, 6'sı da tuttu. Bak o maç saat kaçta bak.
Saat kaçta? 22'de.
He, o gün parayı alamıyorsun. Bir gün sonra kalıyor.
<laughs> Ama onun zevki de bambaşka.
<laughs>
Parayı yatıyorsun ya, Allah parayı alacaksın ne güzel. Sabah kalkacaksın, gideceksin kuponu vereceksin ya, adam açacak makineye. Bak çevrendekiler sana bakacak falan. Alacağım paraları.
Kızılyıldız kimle oynuyor ya?
İşte diyorum bak, Strasbourg.
Strasbourg. Fransa Strasbourg'da.
İnceleyelim mi biz Strasbourg?
Bak bakalım. Fransa Ligi'ne bakacaksın.
Aa, Fransız'da. Kızıl ama Fransa'da oynanıyor.
<laughs>
Bak işte şeyde oynansaydı,
Kızılyıldız neresi ya?
Kızıl Yıldız'da oynansaydı çok iyi olurdu da.
Kızılyıldız neresi?
Rusya.
Oraya gitti mi abi hiç? Yok, orada gemi mi var ya?
Ama şu ara onlar bayağı yükselişte. Baksana kimleri
İşte Sevilla'da hiç tanıdık falan yok mu? Maçın atmosferini falan sorsak mı?
Mike vardı bir.
Maçta.
Yok, o Malaga'da.
<coughs>
Fransa 1. Ligi değil mi?
Tabii. Orta sıralarda olması lazım.
Ama burada vermiyor.
Fransa vermeyebilir çünkü lig maçı yok Fransa. Sen ona bakmayacaksın ki UEFA durumuna bak. Şuraya bak, şuraya bak. Ha.
Ha, şuraya.
Kızıl Yıldız dördüncü olması lazım.
Stuttgart. Stuttgart başka grupta ya.
Ne Stuttgart'ı? Strasbourg abi.
Ha.
<laughs> Gruplar arası maç mı yapıyorlar?
Nerede abi? Heh.
Kızıl Yıldız dördüncü mü?
Oo, evet ya.
Benim hatırladığım kadar Strasbourg'da üçüncü, ikinci falan herhalde.
Ondan onu düşük vermişler.
Yoksa sonuncu.
Beraberliği yok. Mağlubiyet. Bir beraberliği olabilir şimdi işte.
Kızıl Yıldız.
Yani.
Beraberliğe ne veriyor? İyi de verir ha deplasmanda.
Bak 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 bak. Ne bulduk biz, ne bulduk değil mi?
En az ne buldun?
Değil mi? Doğru söylüyorum. Direkt beraberlik verdiğimiz zaman ve bunu bulduğumuz zaman abicim nerede? 3.30. Bu maçı oynanır mı? Ha?
Sen biliyorsun ya.